İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızda mevcut bütün videolarımıza kanalımızın oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. B seviyesinde hazırlamış olduğum bir videomda yine Relative Clause ile ilgili açıklamalarıma devam ediyorum. Bu Relative Clause ile ilgili dördüncü bölüm. Daha önceki bölümlerde Subject Relative Clause, Object Relative Clause ve bunların kısaltmalarından söz etmiştim. Bu defa Defining, Non-Defining Relative Clause ile ilgili açıklamalar yapacağım. Yani tanımlayıcı olan, tanımlayıcı olmayan relative clause'lar. Aslında tanımlayıcı olan, tanımlayıcı olmayan ifadeleri biraz havada kalan ifadeler. Şimdi örnekleriyle birlikte bu ifadelerin ne anlama geldiğini öğrenmeye çalışalım. Önce Subject Relative Clause yapılarını ele alalım. Bakınız, şu iki tane cümlemiz var. Bir önceki videomdan gelen bir cümle yine. The man who is talking to my father is my teacher. Bir subject relative clause yapısı. Biz bunu biliyoruz. Yani babamla konuşan adam benim öğretmenim demiştik buna. Şimdi bunu şu hale getirelim. The man over there who is talking to my father is my teacher. Bakınız, iki cümle arasında bir küçük fark var. Burada babamla konuşan adam benim öğretmenimdir derken şu babamla konuşan adam ifadesini buradan alırsak, yani who ile bağlamış olduğumuz şu cümleyi, the man who is talking to my father diyoruz ya. Buradaki who is talking to my father ifadesini atalım. The man is my teacher desek. Adam benim öğretmenim. Şimdi çok havada kaldı. Yani hiç anlaşılmıyor. Çok muğlak bir ifade. Adam benim öğretmenim. Hangi adam? İşte bunu tanımlamamız lazım. Tanımlıyoruz. Tanımlamadan cümle anlaşılmıyor. İşte buna defining denir. Tanımlayıcı anlamına gelir. Şimdi bir de bunu tanımsız yapalım. Yani non-defining yapalım. Aşağıdaki cümlemize bakalım. The man over there who is talking to my father is my teacher. The man over there, oradaki adam, o ilerideki adam, karşıdaki adam diyebilirsiniz. Aslında bu ifadeyle bir yerde tanımlıyoruz biz onu. Yani karşıdaki adam deyince görüyor işte, görüp tanımlıyor, yani gözüyle görüyor. The man over there who is talking to my father, karşıda babamla konuşan adam, who is talking to my father is my teacher. Benim öğretmenim. Şimdi the man over there is my teacher desek, Anlaşılır mı acaba bu cümle? The man over there is my teacher. Bak, oradaki adam benim öğretmenim. Peki babamla konuşan şeklindeki ifadeyi kullanmasak, cümlede içerisine çıkarsak bu cümle anlaşılmıyor mu? Anlaşılıyor. Görüyoruz karşıda ki adamdan söz ediyoruz. İşte burada bakınız virgülle ayrılır bu yapı. Bakın burada ayrılmaz, ayrılmaz bir parçası. Ama burada who is talking to my father? Şu yapıyı burada atarsak anlam bütünlüğü bozulmuyor. Cümle anlaşılıyor. The man over there is my teacher. Oradaki adam benim öğretmenim. Anlaşıldı. Ama the man is my teacher dersek yukarıdaki gibi adam benim öğretmenim dersek anlaşılmıyor. İşte defining ve non-defining relative clause arasındaki fark bu. İlk cümlemizde atamıyoruz. Çünkü bu cümlenin önemli bir parçası, ayrılmaz bir parçası. İkinci cümlemizde ise bu ilave bir bilgi ayırabiliriz. Bu ilave bir bilgi veriyoruz. Yani bunu attığımız takdirde cümle yine anlaşılır hale geliyor. O halde tanımlayıcı olmayan ifadedir. Yani ilave bilgi olarak kabul edebiliriz bu non-defining yapıları. Şimdi aşağıdaki cümlelerimizle bunu pekiştirmeye çalışalım. Bakalım. My uncle, who is over 60 now, lives in Paris, France. Amcam, yani 60 yaşını üstünde yaşı olan amcam, lives in France. Fransa'da yaşıyor. Peki 60 yaşının üstünde olan şeklindeki ifadeyi kullanmak zorunda biz bakın ilave bir bilgi. Non-defining. My uncle lives in France desek anlaşılmıyor mu? Anlaşılıyor. Bu bir ilave bilgi. Diğer cümlemize bakalım. The young man who was working at the shop was friendly. The young man, o genç adam, hangi genç adam tanımlıyor? Who was working at the shop, dükkanda çalışmakta olan o genç adam was friendly. Neydi? Çok dostça, samimi, arkadaşçaydı. Şimdi buradaki who yapısını alırsak, şu cümleyi alırsak, who was working at the shop desek, the young man was friendly desek, o zaman o cümle anlaşılmaz hale geldi. O zaman tanımlıyoruz. İşte bakın bu defining oldu. Bunu atamıyoruz. Bunu attığımız takdirde cümle havada kalıyor. Ama buradaki şu yapıyı attığımız takdirde cümle havada kalmıyor. İlave bir bilgi. İşte bu non-defining, bu defining. Non-defining olduğu zaman bir virgülle ayrılıyor o cümle. Ve bunu yazı dilinde çok görürsünüz. Ancak konuşma dilinde fark edilmez bu. Yazı dilinde çok önemlidir. Her görmüş olduğunuz yazılarda, sorularda çok çıkar, hikayelerde, romanlarda çok görürsünüz. Hep onlar ilave bilgilerdir.
Diğer bir cümlemize bakalım. I need an engineer who can speak both English and French. Bakın, bir mühendise ihtiyacım var. Şimdi bir mühendise ihtiyacım var ama bunu tanımlıyor. Özelliğini anlatmak zorunda. Onu ayırdığı takdirde o zaman sorar, hangi mühendise ihtiyacım var gibilerden arkasından soru gelir. Benim bir mühendise ihtiyacım var dediğiniz zaman havada kalır. Yani hangi özellikleri olan, hangi konuda yetişmiş mühendise ihtiyacınız var anlamı çıkar. O halde who ile bakın veriyor. İngilizceyi ve Fransızcayı ikisini de konuşabilen bir mühendise ihtiyacım var deyince tanımlı oldu. Bunu atamıyoruz. Ama diğer cümlemize bakalım. John, who speaks English and French, works as an engineer in a car factory. John, İngilizce Fransızca konuşan John. Bunu belirtmek zorunda mıyız? Cümlemizin devamına bakalım. John works as an engineer in a car factory dediğimizde, yani John bir otomobil fabrikasında mühendis olarak çalışıyor dediğimizde anlaşılmıyor mu? Tanımlamıyor muyuz? Tanımlıyoruz. Peki İngilizce ve Fransızca bilen John diye ne ilave ettik? İlave bilgi verdik. O tanımlayıcı değil. İşte onu ayırdık burada. Who speaks English and French bölümünü ayırdık. Şimdi de nesnelerle ilgili, yani cansızlarla ilgili yapılara bir bakalım. Our teacher always asks questions which are difficult to answer. Öğretmenimiz her zaman sorular soruyor. Hangi sorular sorar? Which are difficult to answer. Yani cevaplaması zor olan sorular sorar. Şimdi yani öğretmenimiz her zaman sorular sorar derken elbette ki öğretmen soru soracak. Yani bu bir özelliği olan bir ifade değil sonuçta. Ama which are difficult to answer deyince çok tanımlamış oluyoruz. Yani cevaplaması zor olan sorular sorar derken konuyu netleştirmiş oluyoruz. O zaman bu tanımlayıcı bir kapsama giriyor. Yani defining. Peki aşağıdaki metne bak, cümleye bakalım. The new stadium which can hold 90,000 people will be opened next month. Yani yeni stadyum, yani hangi yeni stadyum anlatıyor. Yani 90 bin kişiyi alan, 90 bin kişiyi kapsayan yeni stadyum will be opened next month, gelecek ay açılacak. Peki bu 90 bin kişiyi alan, yani 90 bin kişi kapasiteli stadyum ifadesini kullanmasak da the new stadium will be opened next month desek olmaz mı? Yeni stadyum gelecek ay açılacak. Biliniyordur. O şehirde bir stadyum yapılıyordur. Herkes tarafından biliyor zaten, tanımlıdır. İşte buradaki 90 bin kişiyi alması, kapsaması ilave bir bilgi. Demek ki nesnelerde de ne yapıyoruz o zaman? Which yapısını kullanmış oluyoruz.
Buradaki esas önemli olan bir özellik şudur. Biliyorsunuz, tekrar yukarıya çıkalım. Kişilerde who kullanıyorduk. Defininglerde hatta that de kullanabiliyorduk. Hatırlayacaksınız önceki videolarımdan. Tanımlı olanlarda, defininglerde who ve that kullanılır ama non-defininglerde that'i kullanamayız. Yani şunu böldüğümüz zaman, non-defining yaptığımız zaman buraya that koyamayız. John that speaks diyemeyiz. Mutlaka who koymamız lazım. John who speaks diyeceğiz. Ama yukarıdaki cümlede I need an engineer who diyebileceğimiz gibi burada that de kullanabiliyorduk. Bu mümkündü. Defining'de bu mümkün. Ama non-defining'de bu mümkün değil. Burasını tekrar ediyorum. Sadece who kullanacağız. That kullanamayacağız. Aynı şekilde nesnelerle olan relative clause, cansızlarla olan yapıda da yine bakınız burada our teacher always asks questions which are dediğine göre burasını that kullanabiliyorduk. Bu tanımlıydı. Defining'ti. Ama non-defining yaptığımız zaman, which'i böyle virgülle ayırdığımız zaman, bu cümleyi ayırdığımız zaman burada that'i kullanamayacağız. The new stadium that diyemeyeceğiz. Which can hold. Yani o zaman da sadece which'i kullanmamız gerekiyor. Özetle subject relative clause'da defining yapılarda hem kişilerde who'yu ve that'i, nesnelerde which'i ve that'i kullanıyorduk. Ama subject relative clause'da non-defining, tanımsız, yani tanımlayıcı olmayan ifadelerde kişilerde sadece who, nesnelerde sadece which kullanılacak. Şimdi şu iki cümlemize bakalım. A guide is a person who assists people to travel around an unfamiliar area or to reach a destination, shows them places of interest and explains their meaning of significance. Biraz uzun bir cümle gibi geldi ama son derece basit. Bakın. A guide is a person. Cümle bitti. Bir kılavuz bir kişidir. Nokta. Ama hiç anlaşılmaz. Biraz gülünç gelir. Şimdi kişiyi açıklamamız lazım ki, tanımlamamız lazım ki işte bir anlam kazansın. İşte defining oldu, tanımlayıcı oldu. Bakın şimdi tanımlıyoruz. Ayıramayız virgülle buradan. Assist, yardım etmek, insanlara yardım eden bir kişidir. Ne konuda? To travel around, yani etrafta seyahat eden. Nerede? An unfamiliar area. Yani unfamiliar bilinmeyen, bilmedikleri, tanınmayan demektir. Tanımadıkları, bilmedikleri bir alanda, bölgede, yerde seyahat etmelerine yardımcı olan bir kişidir. A guide is a person who assists people to travel around an unfamiliar area. Ya da başka neye yardımcı oluyor? Assist'e bağlıyor tekrardan to travel. İkincisi de to reach a destination. Bu destination da gidecekleri yön demek. Gidecekleri yere ulaştıran, ulaşmalarına yardımcı olan kişidir.
O zaman demek ki iki türlü yardımda bulunuyor. Biz insanların bilmedikleri bir yerde seyahat edebilmelerine ve gidecekleri yere gidebilmelerine yardımcı olan bir kişidir. Peki başka ne yapıyor bu kişi? Yine a person who diye bağlıyor. Shows them, onlara gösteren neyi? Places of interest. Yani interest, yani ilginç yerler, ilgi çekici yerler, turistik yerler anlamında da gelebilir. Shows them places of interest. Yani bu ilgi çeken yerleri onlara gösteren kişidir. O zaman tekrar buraya bağladı. Who assist, who shows ya da başka and explains, açıklayan, yine who'ya bağladı. Who explains, açıklayan kişidir. Their meaning, their meaning de bu yerlerin anlamını, significance önem, o yerlerin anlamını, önemini onlara açıklayan o kişidir. Dolayısıyla bakın şurada bir kişinin, yani kılavuzun ne tür yardımda bulunduğunu who ile anlattı. Eğer onun yapmış olduğu şu cümleyi, şu bölümü kaldırırsak, burasını non-defining yaparsak esas cümlemiz burası. A guide is a person nokta, hiçbir şey anlaşılmaz. İşte defining relative clause yapısına iyi anlatan, özelliklerini iyi ortaya koyan bir cümle. Şimdi şu cümlemize bakalım. The river Danube, which flows through Germany, Austria, Hungary, Serbia, Romania, and borders Slovakia, Croatia, Bulgaria, and Ukraine, is the longest and most important river in Central Europe. The River Danube, Tuna Nehri demektir. Tuna Nehri ne yapıyormuş? Şimdi ayırdı, ilave bir bilgi veriyor. Which flows through, flow akmak, içinden akıp geçmek. Yani through, flow, through deyince içinden akıp geçiyor. İçinden akıp geçen bir nehir. Hangi ülkelerin içinden akıp geçiyor? İşte Germany, Austria, Hungary, Serbia, Romanya gibi, yani Almanya, Avusturya, Macaristan, Sırbistan, Romanya gibi ülkelerin içinden geçen ve ayrıca borders, yine bakın bu da border, sınır oluşturmak. Demek ki sınır oluşturuyor. Borders, Slovakia, Croatia, Bulgaria and Ukraine, bu ülkelerde de sınır oluşturuyor. O halde bu Slovakya, Hırvatistan, Bulgaristan ve Ukrayna gibi ülkelere sınır oluşturan, aynı zamanda da Romanya, Sırbistan, Macaristan, Avusturya ve Almanya'nın içinden geçen nehir olan Tuna Nehri demek istiyor. Şimdi esas burası ilave bilgi. Şimdi Tuna Nehri ile ilgili gelen açıklama altında bakın. The River Danube, atalım burasını ve devam edelim. Is the longest and the most important river in Central Europe. Yani Tuna Nehri Avrupa'da, Orta Avrupa'daki en uzun ve en önemli nehirdir. Aslında anlaşıldı bu. Fakat şu aradaki bilgiyi ilave bilgi olarak veriyor. İşte bu atılabilir. Yani hangi ülkelerden geçtiği, hangi ülkelere sınır oluşturduğu, sınır yaptığı, o bir ilave bilgi. Ama esas buradaki vermek istediği olay Tuna Nehri'nin en uzun ve en önemli nehir olduğu Orta Avrupa'da. Şimdi Object Relative Clause'lara bakalım. Buradaki durum nasıl? Yine önceki videolarımdan aslında hatırlayacaksınız. Object Relative Clause'larda bakınız who, whom, that yapılarını kullanıyorduk kişilerde. The man who my father is talking to is my teacher. Yani babamın konuştuğu adam benim öğretmenim. The man is my teacher. Şimdi the man is my teacher deyince cümle anlaşılmıyor. Adam benim öğretmenim. Hangi adam? Tanımlıyor. My father is talking to. Babamın konuştuğu adam. İşte bu tanımlayıcı. Object relative clause yani defining. Burada bağlaç olarak neyi kullanıyorduk? Who, whom ve that yapılarını kullanıyorduk. Hatta bunları kullanmıyorduk da bile. Kısaltıyorduk. The man, my father diye başlasak da oluyordu. Şimdi bunun non-defining halini yapalım. Bakın the man over there, oradaki adam, işte bir tanımlamış olduk bir yerde. Who whom my father is talking to is my teacher. The man over there is my teacher. Oradaki adam benim öğretmenim. Ama burada ne diyoruz? Babamın konuştuğu oradaki adam. Şimdi babam konuşuyor, o zaman object relative clause oldu. Object relative clause'larda tabii bunları atamıyoruz ama kişilerde bağlaç olarak who ya da whom kullanmak zorundayız. That kullanmıyoruz. That olmayacak. Yani ya who olacak ya whom olacak. İkisini kullanıyoruz. Atmamız da mümkün değil. Yani bunlar mutlaka kalacak. Who, whom ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Yani buraya the man over there virgül that my father diyemeyiz. O mümkün değil. Buranın da özelliği budur. Yani object relative clause'un da özelliği bu. Bu cümlemize bakalım. I am considering selling my car which I bought 10 years ago. Bu da nesnelerle ilgili. I am considering selling my car. Consider düşünmek. Selling my car. Arabamı satmayı düşünüyorum. I am considering selling my car which I bought 10 years ago.
Yani 10 yıl önce aldığım arabamı satmayı düşünüyorum. E peki bunu vurgulamasak olmaz mı? Arabamı satmayı düşünüyorum desek anlaşılmaz mı? Anlaşılır. Bu da 10 yıl önce aldığını vurgulamış. İlave bilgi veriyor, bir sakıncası yok ama işte bu tanımlayıcı olmayan ifadedir. O zaman da burada da sadece which'i kullanıyoruz. That'i kullanamıyoruz. Demek ki defininglerde that olduğu halde non-defininglerde that hiç kullanılmıyor. Böyle bir özet yapabiliriz. Burada that I bought diyemeyiz. Which I bought demek durumundayız. Bir de bunların kısaltmalarına bakalım. Şimdi kısaltmaları yaparken de özellik şudur. Subject relative clause'da kısaltma yapabiliriz. Object relative clause'da bir kısaltma yapmamız söz konusu olmayacak. Çünkü oradaki yine böyle bu yapılar, which yapısı mutlaka kalacak. Yani bunu nasıl kısaltacağız? Bunu kısaltamayız. Bunun başka bir kısaltma şekli yok. O halde reduction kısaltmaları sadece subject relative clause'da yapıyoruz. Bakınız şimdi. My son who is playing with his friends over there will be 9 next month. Şimdi oğlum, oğlunu anlatıyor. Who is playing with his friends? Arkadaşlarıyla orada oynayan oğlum. İşaret ediyor. Orada oynayan oğlum will be 9 next month. Yani gelecek ay 9 olacak. Yani 9 yaşında olacak anlamında. E peki kullanmayalım bunu. Who is playing, bunu kullanmayalım. Yani cümle olur. My son will be 9 next month desek olur. İlave bilgi. Şimdi bunu kısaltalım. Bunun kısaltılmasında yine aynen daha önce yapmış olduğumuz subject relative'lerin kısaltmasında yaptığımız şekilde yapıyoruz. Yani defining'leri nasıl yapıyorsak non-defining'leri de öyle yapıyoruz. ING'li yapıyla yapıyoruz ama virgülle ayırıyoruz. My son playing with his friends over there will be 9 next month. Defininglerde de aynı şekilde yapıyorduk ama o zaman virgülle ayırmıyorduk. Non-defining olursa yine kısaltmayı ing ile fiil olarak yapıyoruz ve mutlaka şey kullanıyoruz. Bir virgül kullanıyoruz. İki cümle, bu aradaki ilave bilgiyi virgülle başında ve sonunda ayırıyoruz. Bakınız. My daughter who loves aeroplanes wants to be a pilot. Şimdi kızım neyi seviyor? Uçakları seven kızım wants to be pilot. Pilot olmak istiyor. E peki kızım pilot olmak istiyor desek anlaşılmaz mı? Anlaşıldı. Ama uçakları çok sevdiğini de ilave bilgi olarak verdik. Yani non-defining bir relative clause yapısı var. Bunu da yine kısaltırken demek ki love fiilini ing'li yaptığımız takdirde olacak. My daughter loving aeroplanes wants to be pilot.
Aeroplanes bu İngilizce. İngilizcesinde böyle kullanılır. Amerikan İngilizcesinde airplane diye kullanılır. İkisi de geçerli. İkisini de kullanabilirsiniz. İsterseniz airplane deyin, isterseniz aeroplane deyin. Bu İngiliz versiyonu. Airplane de Amerikan İngilizcesinde kullanılan hali. Passive voice varsa nasıl yapacağız? My husband, who wasn't promoted to a higher position, wants to change his job. Yani eşim, promote terfi ettirmek, bir promoted terfi edilmek oldu. Şimdi terfi edilmeyen eşim, to higher position, daha yüksek bir pozisyona terfi edilmeyen eşim wants to change his job, işini değiştirmek istiyor. Yani bu ilave bilgi. Yani bunu söylemeseniz de olur. My husband wants to change his job desek oluyor zaten. Ama burada yine bir passive voice yapısı var. Yine non-defining relative clause. O zaman bunun kısaltılmasında yine aynı defininglerde nasıl kısaltıyorduk? Fiilin üçüncü halini kullanarak yapıyorduk. Daha önceki videomda vardı. My husband olumsuz olduğu için not demek durumundayız tabii. Not promoted. O zaman buradaki who ve wasn't'ı atıyorduk. Yani was'ı atıyorduk. Zaten not kaldı. Not promoted to a higher position. Wants to change his job. Yine bunu bakınız virgülle ayırdık bu yapıyı. Şu cümlemize bakalım. The student, not knowing the answer to the question, really hoped that the teacher wouldn't ask him. Yine burada da yine virgülle ayırdık. Normal yani passive voice değil, active voice'deki bir yapı. The student not knowing. Yani bilmeyen bir öğrenci. Artık burada kısaltmayı kullandık doğrudan doğruya. Kısaltma cümlesi olarak yaptık. The student not knowing the answer. Cevabı bilmeyen çocuk to the question, yani sorunun cevabını bilmeyen çocuk really gerçekten de ümit etti ki teacher wouldn't ask him, yani öğretmenin ona sormamasını gerçekten de istiyordu, ümit ediyordu gibi bir anlam var. Bu iki cümleye bakalım şimdi de. My car, which was much cheaper than yours, hasn't caused me any trouble. My car, yine ilave bilgi var. Which was much cheaper than yours. Seninkinden çok daha ucuz olan arabam hasn't caused. Sebebiyet vermek. Present perfect kullanmış. Şu ana kadar bana hiçbir sorun çıkarmadı anlamına gelir bu. Hasn't caused me any trouble. Trouble sorun demek zaten. Bana şu ana kadar hiçbir soruna sebebiyet vermedi. Yani bana hiçbir sorun çıkarmadı anlamına gelir.
My car hasn't caused me any trouble desek olur. Benim arabam şu ana kadar hiçbir sorun çıkarmadı. Ama seninkinden daha ucuz olan arabam diye ilave bilgi verdik. Peki bunun kısaltılmasını nasıl yapacağız? Hani sıfatların kısaltılmasını daha önceki videomda da belirtmiştim. Defininglerde nasıl yapıyorduk? Yine which'i ya da who varsa kişilerde onu atıyorduk ve be fiilini de atıyorduk. Doğrudan doğru sıfat yapısı kalıyordu. Bakınız. My car much cheaper than yours. Kısalttık. Which'i ve was'ı attık. Yani be fiilini attık. Yani kişi olsaydı who ve be fiili atılacaktı. Yine sıfat yapısı kalacaktı. Bu da yine benzer bir cümle. Basketball, which is my favorite sport, attracts less interest than football. Basketbolu tanımlıyor. Which is my favorite sport. Yani benim en çok sevdiğim spor olan basketbol. Attracts, attract çekmek demek. Yani cezbetmek demek. Less interest. Daha az ilgi çekiyor than football. Futboldan daha çok, daha az ilgi çekiyor. Yani futbola olan ilgi daha fazla, basketbola olan ilgi daha az demek istiyor. Ama benim favori sporum diyor. Yine ayırmış bunu. Yine bakın which var, is var. İsim olmakla birlikte. Başka bir fiil yok. O zaman atalım bunu. Doğrudan doğru my favorite sport kalsın. Basketball, my favorite sport, attracts less interest than football. Yine kısalttık. Çok fazla kullanılan, yani metinlerde çok fazla göreceğimiz yapılar. İşte bütün bunlar cümleyi anlamamızı zorlaştırıyor ama hiç zor değil gördüğünüz gibi. Son derece kolay yapılar. Şöyle son iki tane uzun bir cümlemiz var ama son derece basit aslında. William Shakespeare, who was an English playwright, poet and actor, is widely regarded as the greatest writer in the English language and the world's preeminent dramatist. Şimdi Shakespeare'den bahsediyor. Kim olduğundan bahsediyor, değil mi? Who was an English playwright. Bakın o neydi? Bir İngiliz oyun yazarı, şairi, aktörü, oyuncusu olan, artık öyle diyor William Shakespeare. Burası şimdi tanımlayıcı olmadı. Yani bunu herkes biliyor. Bir daha tanımlamaya gerek olmayabilir bunu. Doğrudan doğruya William Shakespeare diye is widely regarded desek olur mu? Olur. Yani geniş ölçüde, büyük ölçüde regarded gibi kabul edilmek anlamında, bir regarded as olarak kabul edilmek, olarak görülmek. Yani geniş ölçüde olarak görülüyor. Nasıl olarak görülüyor? The greatest writer in the English language. Yani İngiliz dilindeki en büyük yazar Ve the world's preeminent dramatist ve dünyanın en önde gelen, bu da oyun yazarı demek aslında. Dramatist oyun yazarı, preeminent da önde gelen anlamında kullanılabilir. Dünyanın en önde gelen oyun yazarıdır. Yani William Shakespeare anlatıyor burada kim olduğunu. William Shakespeare is widely regarded cümlesi devam eder. Ama buradaki onun işte İngilizlerin oyun yazarı, şairi ve oyuncusu olarak ilave bilgi vermiş. Şimdi bu who'lu yapıyı kısaltalım. O zaman tek yapacağımız şey who'yu ve was'ı be fiiline atmak. Who was bunu attık ve doğrudan buradan başlarsak kısaltmış oluruz. İşte non-defining yapılarında kısaltılması bu şekilde. Bakınız aşağıdaki cümle, son olarak okuyalım burasını. William Shakespeare, an English playwright, poet and actor, is widely regarded as the greatest writer in the English language and the world's preeminent dramatist. Aynı anlama geldi. Son derece kolay, anlaşılması çok kolay, çok basit yapılar ve çok karşılaştığımız yapılar. Metinlerde, hikayelerde, romanlarda, her yerde bu yazılı İngilizce'de mutlaka bunları çok sık görüyorsunuzdur. Sınavlarda, sorularda çok çıkar bunlar. İşte bunlar o zaman birazcık böyle cümleleri anlamayı zorlaştırabiliyor. Ama bu sistemi bilirsek her şeyi çok rahat anlar ve çözeriz. Bu videom bu kadar.